Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, Denizli Hatıralarının kırk ikinci bölümünden rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimizin vefatının, ömrünün son günleri ve vefatının da on birinci bölümünden, yani son bölümde onun vefatıyla ilgili şeyleri bu bölümle bitirmiş olalım inşallah. Rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimizin kabirlerinin üzeri açıktı. Kabirlerinin üzeri açıktı ve kabirlerinin üzerine çok sevdiği gül, güller dikilmişti. Kabrin üzerinde güller vardı ve kabrinin üzeri açıktır. Şimdi kabrinin üzeri niye açıktı? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz döneminde Medine'de kıtlık olur. Efendim yağmur yağmaz olur. Ondan sonra tabi insanlar yağmur dualarına falan çıksalar da Allah dostlarından birisi der ki veya rüyasında görmüş olabilir. Resulullah Efendimizin kabrinin üst tarafını göğe doğru açın, pencere açın der. Yani Ravza'dan göğe doğru pencere açılır. Resulullah Efendimizin kabriyle gök birleşir, birbirlerini görürler. Ondan sonra şeye Medine-i Münevvere'ye bolca yağmur yağar elhamdülillah. Bu çok önemli. Ya bu günümüzde kafirler yani şey yapıyorlar, böyle kabirleri tamamen betonla şey yapıyorlar. Ama Müslüman kabirleri öyle olmaz. Müslüman kabirlerinin üzeri açık olur. Rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimizin kabri de öyleydi. Bizler de inşallah vefat ettiğimiz zaman öyle yaptıralım. Hacı Ali Ege Efendi abimizin meşhur sözlerinden Nur Gölü'nde yatası. Nur Gölü'nde yatası inşallah kendisine Nur Gölü'nde yatsın biiznillahü teala. Şimdi rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abiyle bir hatıramızı anlatacağım. O da ölümle alakalı. Rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimizin anneleri Naciye Hanım vefat ediyorlar. Naciye Hanım vefat ediyorlar. Biz de şimdi rahmetli oldu. Denizli'de Yazı İşleri Müdürlüğü yapan Bayram Ali Şahin isimli bir kardeşimiz vardı. Mekanı cennet olsun. Vefat edeli bayağı on seneyi geçti. Fakir üniversitede beraber çalışıyorduk Bayram Ali Şahin kardeşimizle. Ona ben manevi ders aldırdım. Bizim sohbetlerimize katılıyordu. Bu Bayram Ali Şahin kardeşimize Hacı Ali Ege Efendi abimizin evine taziyeye gittik. Şimdi Hacı Ali Ege Efendi abimiz var, fakir var, Bayram Ali var. Şimdi Bayram Ali gülmeye başladı.
E şimdi ölü evinde, taziye evinde gülünür mü? Yani o, o şimdi Bayram Ali gülünce fakir ben de gün, yani kendimi zor tuttum. O, o gülünce Ali Efendi de hafiften gülümsemeye başladı. Şimdi tabii Ali Efendi alttan almak için bize şu kıssayı anlattılar. Rahmetli Hacı Yusuf Beceren Sivaslı abimiz, Hacı Ali Ege Efendi abimize manevi ders aldıran. <coughs> Ankara'da birlikte ölü evine giderler taziyeye. Hacı Yusuf Beceren abimiz böyle gülümserler. Taziyede ev sahipleriyle, cenaze sahipleriyle tokalaşırken böyle gülümserler. Hacı Ali Ege Efendi abimizin bu hayretine gider. Bu Ankara'da olan çok eskiye dayanan bir hadise. Der ki Hacı Yusuf Beceren abimize, Hacı Ali Ege Efendi abimiz, abi cenaze evinde gülünür mü? Deyince gülümseyen Hacı Yusuf abimiz bir anda kaşlarını çatar. Ali Efendi der, güldüren de odur, ağlatan da. Öldüren de odur, yaşatan da. Necm suresi ayet kırk üç kırk dört ayetini sen hiç duymadın mı der. Böyle tam olarak söyleyemezler tabi. Ali Efendi, ağlatan da o, güldüren de o ayetini sen duymadın mı? Yani şimdi bazen güldüren de odur, efendim ağlatan da odur. Yani cenaze evinde de olsa yani bazen insanı böyle gülümsetirler, bazen de ağlatırlar. Şimdi rahmetli Ali Efendi abimizin anlattığı meşhur kıssalardandır. Necmettin Kübra rahmetullahi aleyh. Yani Büyük Necmettin. İşte küçük Necmettinler de var ama bu Büyük Necmettin, Necmettin Kübra Şeyh Evliyaullah'tan, Mürşid-i Kamiller'den bir cenazeye katılır. Necmet, Necmettin Kübra rahmetullahi aleyh. Cenazede imamın arkasında saf tutmuştur ve cenaze namazı kılındıktan sonra gülümser veya kılınır, kılınırken böyle bir tebessüm ederler ve telkin verilirken tabii işte müritleri hayret ederler. Efendim cenazede siz böyle biraz güldünüz veya gülümsediniz derler Necmettin Kübra Hazretlerine. O da der ki imam ölüye talkın veriyordu. Aslında kalbi ölü olan, diri olan cenaze idi, ölü olan da İmam Efendi'ydi diye cevap vermiş.
Yani kalbi diri olan oradaki mevta, vefat eden kişi Evliyaullah'tanmış, Allah dostundanmış. Ölmesine rağmen daha hala kalbi Allah Allah diye zikretmekteymiş. İmam Efendi'nin ise yani dünyalıkla meşgul imiş kalbi o anda. Yani öyle ölü ölü diriye talkın veriyor dedi buyurmuşlar ve gülümsemişler. Bu da meşhur bir kıssadır. Kulağımıza küpe olsun inşallah. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.